Merhaba arkadaşlar. Geçen günlerde annemin doğum günüydü ve hediye almamıştım. O yüzden şimdi ona çiçek toplamaya gidiyorum. Şimdi çiçek arayacağız. Bakalım çiçek var mı? Arkadaşlar, yağmur başladı. O yüzden buraya sığındım. Yağmur dinince devam edeceğiz. Bir de burada beklerken bir şey buldum. Şimdi izleyin, parmağım pencereden çıkacak. Aa, aa. Çıkırt. Evet, şimdi beklemeye devam ediyoruz. Evet, yağmur bayağı az. O yüzden devam edebileceğimizi düşünüyorum. Hadi çiçek arayalım. Böyle çiçekler buldum ama çok küçükler. O yüzden şimdi başka bir yerde aramaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi buketimizin son hali. Ta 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 tam. Uzun boylu çiçek bulamadığım için boyu birazcık küçük oldu ama bir şey olmaz. Hatta bir ara küçük bir ayçiçeği buldum. Ama kıyamadım koparmaya. Kökünden söküp götürebilirim aslında, mantıklı. Hadi görüşürüz.